Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyuna yeni gelecek olan, yani birkaç gün sonra güncelleme ile beraber efsane bir dans var. Bu dansta arkadaşlar bedava kullanabiliyorsunuz bu dansı. Bugün buna bakacağız arkadaşlar. Bu dansı daha önceden çekmiştim. Çoğunuz da beğenmişti. Abi gerçekten çok güzel dans ya. Bence de oyunun en güzel danslarından bir tanesi. Bugün ona bakacağız. Bir incelemesini yapacağız. Nasıl olacak, nasıl kullanabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ondan önce şöyle bir popülerliklere bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Bol bol yorum yaparsanız da efsane olur. O bir beyefendi. <laughs> İsmi güzelmiş. Hamit Pro. New Edward. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkürler. Hemen bir iki sorucuğumuz var. Onları bir yanıtlayalım gençler. Abi soru benim yeni güncelleme, benim yeni gelen güncellemeye orak levye gidecek. Benim orak desenim var. Ona ne olacak? Desenlerinizde hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani şu şekilde envantere geldiğimizde silahlar kısmından yakın dövüşte zaten. Şu levye orak desenleri, mesela bende şunlar varmış. Bunların hepsi arkadaşlar palanın iç kısmına gelecek yani. Yani burada kullanacaksınız. Şunlar aslında farklı olmasına da gerek yoktu zaten bunların. Burada bir azaltma var. Ha, büyük bir ihtimalle de şu da gidiyor. Şu araç deseni de gidiyor biliyorsunuz. Buradaki araç deseni de büyük bir ihtimal şu kapalı kısma gelecek. Yani Oğaz da gidiyor. Şu kapalı Oğaz'dan bir tanesi olan. O şekilde yani. Şimdi hemen diğer sorumuzu cevaplayalım. Abi soru benim 4 tane kristalim var. Güncelleme gelince gider mi? Lütfen cevaplayın. Dün Mythic Force ile alakalı video çekmiştim. Belki izlemişsinizdir, belki izlememişsinizdir. Arkadaşlar yani kristallerinizde bir şey olmaz. Elinizdeki kristallerde sıkıntı olmaz. Sadece hani yeni gelen Mythic Force'da eski setler gider mi bilmiyoruz. Ben çok gideceğini zannetmiyorum. Ama yeni gelecek kristalden de tabii RP'de de gözüküyor. O kristali nasıl kullanırız? Onu gelince göreceğiz ama bence o biraz böyle parçalanmış kristal gibi duruyor. Yani mesela ondan işte 3 tane 5 tanesi bir tam kristal yapar gibi geliyor bana. Ama elinizdeki kristallerde sıkıntı yaşamazsınız. Abi sor silah atölyesi ne zaman gelecek hiç bilmiyorum. Yani niye gitti, niye gelmiyor? Aslında silah atölyesinde çok şey yapılırdı ama orayı öyle bir getirdiler. Çok fazla da üstüne değişiklik yapmadan öyle bıraktılar. Sonra da götürdüler. Umarım yakın zamanda geri gelir. Şimdi gelelim meselemize. Hemen. Dansımız bu gençler. Bu dansı şimdi resmi gördüğünüzde hatırladınız mı? Bunun videosunu çekmiştik. Efsane bir dans. Hemen şöyle de paylaşıyorum dansı size.
Yani oyunda böyle uzun olan güzel danslardan bir tanesi bence. Bayağı iyi. PUBG Mobile'in Çin versiyonunda, PC versiyonunda olan bir dans arkadaşlar. Ve bize de geliyor. Ama bunu biz bedava kullanabileceğiz. Nasıl bedava kullanabileceğiz? Ondan da hemen bahsedeceğim şimdi. Şöyle bir seçenek var. Bunu Japonya tarafı paylaştı. Maçın sonunda arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Biliyorsunuz biz zafer hareketi yapıyoruz. Maçı kazandık diye. En sonunda da böyle seçenek geliyor. Bu zafer dansına giriyor arkadaşlar. Maçın sonunda artık bu dansı bu şekilde bedava kullanabiliyorsunuz. Dans güzel. Kullanabilmek de güzel ama keşke şunu da getirse oyun. Yani biz bu dansı kullanacağız ama yani oyun içinden UC ile olur, AG ile olur, o şekilde de bedava getirse efsane olur diye düşünüyorum. Çünkü böyle farklı yerlerde kullanıp video çekilebilecek bir dans. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu şekilde bu dansı kullanabileceksiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu bu güzel danstı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Let's go. Hadi bakalım. Orada birini gördüm. Gir gir. Kaldırmaya gidecek.
Target down! Killed!
Aradan gözüküyordu be dostum.
Dead!
Dararayn. Erangel iyi oluyor ya. Ah işte burası iyi olmuyor. <laughs> İyi oluyor dedim ya ben. Hemen Pochinki. Ama dur burası da dur bakayım. Düşündüm. Evet burası da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi şu aradan gelenler olacak. Arayı bir keselim.
Let's go.
Gençler arayı kesin. Gelen var mı? Yok.
No mercy!
Diğeri içeri girdi yalnız. Yusuf ne yapıyorsun Yusuf?
Helalsiniz lan. Hemen şuradan basalım. Yandan yandan.
Let's go.
Bak arabanın oraya geldiler. Şu arabanın orası mı dolu? Arabanın arkası dolu ya.
Killed! Clear!
Helal be. Ah çekemedik. <laughs> Drop kalktı. Dararay. Soldan girelim bakalım.
Let's go.
Gördüm. Oy şeye gitti canım. Kaza mı gitti? Neye gitti? Oyun alanına gitti aynen.
Nice shot!
Neredesiniz? Helal. Son bir. Helal be. DBS'de çatıyı da bitirdi arkadaş. İyi güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.